Ay ne diyorsun, ciddi misin? Aa. Aa, inanmıyorum. Geldim ya. Ya Özlem topla. Ay benim çocuk altına yaptı ya. Onu değiştireyim geliyorum. Sen bekle. Bekle, toplama. Toplama, geliyorum. Ay benimki ağlıyor. Altını değiştirdim ya şimdi. Emzireyim de geleyim Özlem. Sen toplama, bekle bekle. Aa, toplamışsın. Aa, beklememişsin. Ha, çay da doldurmuşsun kendine. Ha tabii gelin olunca kendin kalk al diyorsun değil mi?
Kız bana bak.
Aşk olsun.
Şu çayı ters çevirir yakarım senin suratını, çalarım suratını yemin ederim. Şu masayı toplarken 40 tane takla attım, bahane uydurdun bir bana. Yok çocuk sıçtı, yok çocuk acıktı, yok çocuğu emzireyim. Demediğin kalmadı görümceni yıkmak için masayı. Hepiniz aynısınız. Yürü git kalk kendi çayını al.